Değerli arkadaşlar merhabalar. Katılım elli endeksinde yer alan şirketler içerisinden en cazip olanları e, piyasa defter, fiyat kazanç, temettü verimliliği, e, zirve noktasından ne kadar düşmüş olduğu ve e, dip noktasına yakınlığına kadar, hatta geçmiş piyasa defter oranlarının şu anki piyasa defter oranına olan ilişkisine göre bir puanlamaktayım. Bu noktada çıkan şirketler içerisinden e, analizde bulunacağım. Öncelikle katılım elli endeksi kurallarına bir bakmak istiyorum. E, bu noktada katılım elli endeksinde faize dayalı finans, ticaret, hizmet ve aracılık kurumları yer alamıyor. Alkollü içecek, kumar, şans oyunları, domuz eti ve benzeri gıdalar, turizm, eğlence, basın yayın, reklam, tütün ma- e, mamulleri, silah, vadeli altın, gümüş, döviz ticareti olmayan şirketler bulunur diyor. Hemen alt tarafına indiğim zaman da şirketlerin yine kazançlılıklarında ciddi bir bakın burada faiz geliri, nakit ve menkul kıymetlerin piyasa değerinin yüzde otuzundan az olması gerekmekte. Şirketin toplam faizli kredilerinin de piyasa değerine oranı yüzde otuzdan fazla. Yani ne faizle çok borçlanması gerekiyor ne de faizle çok gelir elde eden şirketler olmamalı. Buna bir kriter konulmuş. Ayrıca bahsedilen faaliyet alanlarından da yüzde beşten daha az gelirinin olması gerektiğinden bahsediyor bazı faaliyetlerden diye belirtmiş. Bu noktada zaten hangi şirketlerin uygun olduğunu yine e, katılım endeksi nokta org'dan sizler de e, bunu inceleyebiliyorsunuz. E, Birçok şirketin uygun olduğunu görüyoruz. Ayrıca bir katılım elli endeksi ile ilgili çalışma var. elli tane potansiyelli olduğunu düşünen şirketlerin bir fonu oluşturulmuş. Bu fon içerisinden ben de şöyle sizlere e, en cazip olabilecekleri bulmaya gayret edeceğim. Şöyle hemen inceleyelim. E, bundan önce videoyu e, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Çünkü arkadaşlar e, oldukça zahmetli bir emek veriliyor bu videolara. Sizlerin beğenisiyle daha fazla yatırımcının bu hususlarda hem bilgi sahibi olmasını sağlatırsınız hem de kanala destekte bulunmuş olursunuz. Hemen şöyle başlayalım. Öncelikle şirketlerin bu noktada dediğim gibi piyasa defter oranının e, düşük olması önemli. E, üçün altında olan şirketler, F K'sı on beşin altında olan şirketler yer alabilecek, e, karlılığı olması lazım. Bunun da en azından bir on beş bandı içerisinde yer alması gerekiyor. Fiyat bölü hisse başına düşen yıllık kar e, bu bölümde F K'yı oluşturmakta. Hemen taramadan bir geçirelim şirketleri. Şöyle hemen e, hızlı bir şekilde listede yine oldukça bol sayıda şirket çıktı. on yedi adet şirket yer alıyor. Şöyle hemen baktığımız zaman e, Cemaş'ın birinci olduğunu, arkasından Aselsan'ın ikinci olduğunu, üçüncü sırada ise şöyle hemen e, Selçuk Ecza Deposu'nun yer aldığını görüyoruz. E, şöyle hemen bir daha yakından bakalım. E, Cemaş neden listede birinci oldu? Çünkü şirketin geçmiş piyasa defter oranı üç iken şu anda piyasa defter oranı bakın bir. Yani şirket ciddi bir miktarda e, fiyatında gerileme, ayrıca defterinde de bir büyüme yaşadığı anlaşılmakta. Çünkü F K'sı da bu noktada yedi yirmi sekiz görünüyor. Bu da oldukça hoş bir seviye e, görülmekte. Hemen şöyle şirketin de burada yüzde altmış üçlük bir zirve noktasından da bir düşüş yaşadığı görülüyor. Bu da bir daha sonra kanal rasyosu içinde bir pozitiflik, ne kadar zirveden düşerse şirketlere de artı puanlar yazılmakta ve dip noktasına oldukça yakın bir seviyede olduğu da görülüyor şirketin. Evet, e, birinci sırada e, Cemaş dedik. İkinci sırada e, Aselsan yer alıyor. Aselsan'a da şöyle baktığımızda piyasa defter oranı üç elli yedi iken şu anda piyasa defter oranı bir yetmiş iki. beş yıllık geçmiş rasyosuna göre yarı yarıya daha düşük piyasa defter oranı var. Oldukça güzel bir seviye. F K'sı bir on bandında yedilerde. Bu da çok güzel. Düşük bir temettü veren bir şirket. E, ama temettü düzenli bir şekilde veriyor. Zirveden ciddi bir düşüşlüğü var çünkü bedelsiz sermaye arttırımı yapmasından dolayı zaten hisse fiyatlarını yarı yarıya düşürerek bir e, temettü verimi gerçekleştirdi e, Aselsan. Buradan da artı puan geliyor. Yani bedelsiz sermaye artırımı yapan şirketler tabii ki pozitif ayrışacak. E, hemen Selçuk'a da bir baktığımız zaman Selçuk Eczacı Deposu'nda piyasa defter oranı bir yirmi dört iken şu anda bir otuz üç. Buradan e, tabii ki pozitif bir puan alamayacak. Ancak şirketin bu noktada ciddi bir zirve noktasından düşüklüğü görülmekte. E, iki virgül otuz yedi yani iki buçuk katlık neredeyse zirve seviyesinden düştüğü görülüyor. Biraz da temettüsü var. Buradan da puan geliyor. F K'sı sekizlerde biraz da puan buradan geliyor derken şirket e, bu noktada üçüncü olmayı başarabilmiş. Dördüncü de Bera görülmekte. Evet, şirketleri biraz daha yakından inceleyelim. E, şöyle hemen Çemaş'la başlayalım. Çemaş'ın rakip şirketlerle piyasa defter oranları nasıl durumda? Burada bakın metal e, sektörüne göre dört sıfır bir piyasa defter oranı varken burada yine Çemaş'ın bir olması, sadece Borusan'ın sıfır seksen olduğu görülüyor. Burada da oldukça e, rakipleriyle öne çıkmakta. F K yönünden bakarsak F K'da Kozan'ın daha iyi olduğu, İzmir Demirçelik'in daha iyi, özür dilerim İzmir Demirçelik eksi de Koza'nın daha iyi olduğu görülüyor. Yine ikinci sırada yer alıyor ki e, bu da oldukça hoş bir durum. Metal yine e, burada sektöründe on beş F K'lar görülüyorken yine şirket bu noktada da oldukça pozitif ayrışıyor. Hemen Aselsan'a da bir bakalım. Aselsan'ın şu anki piyasa defter oranı bir virgül sekiz. Burada bir yabancı şirket var. E, S A P, e, A P yazan bu şirket e, bir nokta beş olduğu görülüyor. Diğer yabancı şirketleri görüyorsunuz. E, bu noktada Türkiye iki buçuk görünüyor. E, endüstri e, endeksine göre bakılmış ve birçok yabancı şirketin piyasa defter oranının çok daha yukarıda seviyelerde olduğu görülüyor. Burada yabancılarla karşılaştırıyor. Çünkü e, burada e, savunma sektöründe e, başka şirketin de olmamasının etkisi var. Yabancı şirketlerle karşılaştırdığında yine burada pozitif ayrışıyor. Aselsan F K yönünden de bir bakalım. F K'sı yine yedi virgül bir ile e, birinci sırada görülmekte. Diğer şirketlerin çok daha yukarıda e, F K seviyeleri var. Hemen devam ediyorum. Selçuk Eczacı Deposu'nu e, bu noktada bir virgül dört piyasa defter oranıyla rakip şirketlerden çok daha iyi oldu. Mesela Lokman'ı görüyoruz. üç virgül bir olarak görülmekte. Burada yabancı şirketler var. E, Opra'ya mesela iki diyor. Medical e, Facilities bu noktada burada da bir virgül beş şeklinde görülmekte. E, Bu şekilde şirket burada da yine pozitif görüntüde. F K'sına bir bakalım. F K'sı da sekiz virgül dört ile yine birinci olduğu görülüyor. Burada sağlık sektörünün on sekiz virgül yedi iken Türkiye'de burada da yine F K yönünden pozitif çıkıyor. Gayet güzel şirketler olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu bir analizdir. Yatırım tavsiyesi hususlar değil. Biraz böyle daha yakından e, şirketleri görmemiz, değer yatırımı anlamında bir takip listesine e, bu noktada takipte bulunmamızı e, amaçlamak. E, Çok bilgi karmaşasına da gerek yok. Şöyle hemen aşağı doğru inelim. E, Çemaş'ın hemen şöyle dönen varlıkları beş yüz yetmiş sekiz milyonken burada kısa vadeli yükümlülükleri sadece seksen altı milyon. Bu noktada da kasası güçlü bir yapıya sahip. Duran varlıkları dört yüz otuz iki. Buraya bakıyoruz. on altı milyon sadece uzun vadeli e, ödemeleri var. Şirketin bakın e, ödemelerini yedi kat neredeyse daha güçlü bir şekilde ödeyebilecek durumda. Çok hoş bir durum. Şirketin hemen burada bir öz sermaye karlılığına da baktığımızda yüzde yirmi bir virgül iki geçen sene zarardaydı. E, burada da sektörüne ve imalat sektörüne de e, bu noktada pozitif ayrışmış. Ee, ana metal sanayi sektörüne göre de yine daha karlı e, bir bilanço gelmiş e, Çemaş'tan. Hemen devam edelim Aselsan ile. Aselsan'da süreç nasıl? Aselsan'ın duran, dönen varlıkları on dokuz milyar. Burada kısa vadeli yükümlülükleri on bir olduğu görülüyor. Duran varlıkları on beş iken e, uzun vadeli yükümlülükleri de üç buçuklarda. Bu yönüyle de yine cari oranı güçlü. Cari oranına e, dikkat ediyoruz. bir virgül yedi görünüyor. Birinin üzerinde olmasını önemseriz. bir buçuk üzeri ise çok daha iyi. Bu noktada da bir virgül yedi olması gayet hoş bir durum. Dönen varlıklarında birazcık azalmalar gelmiş. Duran'dan biraz daha kar açıklamış. Ee, olsun, burada da kısa vadeli yükümlülüklerin miktarı azaldığı görülüyor. Burada da pozitif. Öz sermaye karlılığı yirmi sekiz iken geçen sene de yirmi sekizmiş. Aynı rasyoda karlılığa devam ediyor. Teknoloji endeksinde yüzde yirmi gelmiş. Bu noktada da teknoloji endeksinden daha karlı bir performans sergilenmiş. Selçuk Eczacı Deposu'na hemen şöyle geçelim. Dönen ve duran varlıklarına. Şirketin genellikle dönen varlıkları var. Bu da oldukça güçlü bir durum. Duran varlıkları çok daha az. E şöyle bakalım, dokuz buçuk milyarken dönen varlıkları, kısa vadeli yükümlülükleri de altı buçuklarda. E, ikisi de büyük miktarlar. Duran varlıklar çok çok küçük olduğu görülüyor. Şirketin stokları, e, alacakları hep e, kısa süreli e, değişkenliklerle, hareketlerle devam ediyor. Çok fazla uzun vadeli alacakları yok. E, bu noktada yatırımlar da bu bölümde yer alır. E, fabrikalar vesaireler, depolar şeklinde ama gayet e, bu noktada düşük duruyor. Burası e, şirket al gülüm ver gülüm hızlı hareket eden, e, ticaret yapan bir şirket e, görüntüsünde. Cari oranı bir buçuklarda, e, yine borçluluğunu ödeyebilen, öz e, sermaye karlılığı yüzde on yedi buçuk, geçen seneye göre daha düşmüş karlılık. E, burada hemen bakalım, toplam ve perakende satışları yüzde on iki virgül sekiz, burada da pozitif ayrışmış. Toplam ticarette ise e, yine burada pozitif olduğu görülüyor. Sektörüne göre daha karlı bir performans sergilemiş. Sadece geçen yıla göre daha az karlılıkta. Hemen yabancıların durumlarına bakalım. E, Çemaş'a bir giriş olmuş yabancılardan e, bir şirket var sadece. E, şu anda hala devam eden. Aselsan'a bir bakalım. Aselsan'da bir hareketlilik var mı? Ufak bir giriş var. Çok etkili bir e, bu noktada fonlarda bir giriş görülmemekte. Hala yabancılar, e, büyük kurumsal şirketler Borsamızda uzak durmaya devam ediyorlar. Herhangi bir yine Selçuk Eczacı Deposu'ndan da önemsenecek seviyelerde değil ama yine birazcık olsun diğerlerine göre daha pozitif görüntüde. Evet, buraları tamamladık. Ee, tekrar artık şirketin teknik analizlerine geçebiliriz ee, arkadaşlar. Şöyle hemen teknik analize başlayalım. Teknik analiz öncesinde de e, kanalında yer alan bu analiz tablolarına e, sizler de katılan destekte bulunarak ulaşabiliyorsunuz. Borsa analizleri, burada şirketlerin analizleri yer alıyor. Orta vadeli takip serisine e, hemen devam edelim. Top on çarpı on serisindeki süreçleri takip edebiliyorsunuz. Yine değer yatırımı ile ilgili e, bir günlükte pozitif olan şirketleri takip ediyorum daha yakından. Bu şekilde yine lider fonlar serisine, ayrıca temettü skorları, yine endeksin yıldızları ve sektörün efendileri, bedelli sermaye yatırım tabloları, e, hazır tablolara, yine indikatörlere, kullanmış olduğum indikatörlerin eğitimleri ve teknik analiz eğitimlerine ulaşabiliyorsunuz. Evet, şöyle başlayalım. Çemaş ile Çemaş'taki süreç. Öncelikle e, dolar kurundan bakmak istiyorum. Burada bir kanal içerisinde dip noktasında bu bölümün çalışması e, mümkün görünüyor. Şu anki piyasa defter oranlarıyla önce ilk atağında iki katlık bir performans e, daha muhtemel görünmekte. Hemen şöyle Çemaş'ın normalde e, görüntüsüne de bir bakalım. Günlükte seyir nasıl? Hemen şöyle günlüğe dönelim. Evet. Şu anda günlükte baktığımızda bir al sinyali gelmiş tekrar, ancak hareketli ortalama ve bulutunu kesmesi gerekiyor. Çemaş için e, yarınki e, bir e, tekrar pozitif bir mum durumunda e, burada hareketli ortalamasını kırması durumu söz konusu ve bir trend başlangıcı olabilir. Burada bir fiyatlanma, bir dip noktası söz konusu olabilir. Bakın daha önceki bu bölümler, yine bu bölümde bir atak bölümü gerçekleşebilir. Çemaş döküm için en son zaten bir tavan ile kapattı. Hemen Aselsan'a bakalım. Aselsan'da da yine e, dolar kuru üzerinden çok güzel bir çalışmış kanalı var. Bu kanalın da yine tekrar dip noktasında ataklar döneminde çok ciddi karlılıklar gelebilir ki e, yedi sekiz katların ben e, olabilecek seviyeler olarak düşünüyorum. Hemen Aselsan'a şöyle günlükte de bir bakmak istiyorum. Günlükte bir trend yakalanıyor mu? O da çok önemli. E, bu noktada çok ufak bir e, süreci kalmış durumda. Şöyle biraz daha yakından bakalım. Burada hareketli ortalamasını kesmesi lazım. O da yine çok yakın on beş elli dörtler gibi bu noktada hareketli ortalamasını kestikten sonra e, bir trend başlangıcı olabilir. Asıl şuradaki yükselen trendine bir oturursa çok daha ciddi ralliler olur. Bu noktada yükselen trendi tekrar kırdı. Bakın öncelikle şu düşen trendi kırmış olması pozitiflikti. Çok güzel yatırımcılar buradan umutlandı fakat yine aşağıya çaktılar. Şimdi bir daha hareketli ortalamasının üzerine atarsa asıl rally için bakın şu seviyenin üzeri çok daha önemli. Bakın daha önceki hareketli ortalamanın üzeri serüvenindeki kazançlılık bu. Hemen devam edelim. Daha önceki hareketli ortalama. E, demek oluyor ki bir hareketli ortalamanın üzerine atması oldukça önemli bir rally başlangıcı olabilir. E, yine şöyle on beş elli sekizler gibi görünüyor. Selçuk Eczacı Deposu çok daha konsolide olan bir bölümde dolar kuru bazında. Bu noktada bulunduğu yerler bu seviyeler. Daha aşağıları da gelebilir. Dikkatli olmakta bu yönleriyle fayda var. Günlükteki durumuna da bir bakalım. Selçuk Ecza Deposu'na şöyle günlükte bir baktığımızda bu noktada öncelikle bir düşen bir trend çizgisi var. Hareketli ortalama engeli var. Bulut engeli var. Düşen trend süreci devam etmekte. Buradaki al sinyalinin şu anda herhangi bir benim için hükmü yok. Çünkü bu yönüyle düşerek zikzak yapmaya devam ediyor. Ne zaman? Buradaki hareketli ortalamaların üzerine, üzerine atana kadar sabırla beklerim. Şu anda riskli bir yatırım görüntüsünde şu seviyeler belki bir e, yine destek seviyesi olabilir ancak ama şu bölgelerde yine yeni bir destek seviyesi olabilir. altı liralara kadar bile belki Selçuk Ecza Deposu'nu aşağıya getirecekler. E, bu ihtimale karşı da bir trend seviyesine ulaşana kadar benim için e, korkutucu olmakta. Evet, anlatmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hatırlatmak istiyorum. E, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.